Tamam, açıkla şeye gerek yok, kahvaltıya gerek yok başkanım.
Ereğli ekmeği için bir e, eylem tarihi belirledik. Ayın yirmi dördünde diyoruz ki bunun ismine Haydi Ereğli ayın yirmi dördünde ekmek için bir dakika saygı duruşuna. Bunu da Ereğli Demir Çelik Fabrikası'nın hemen yanında eylem yeri var. Resmi olarak beyan etmiş olduğu. Orada bunu yapacağız. Eğer Ereğli gerçekten bu son şansı, eğer bu son şansını da kullanamazsak asla ve asla daha kimse bizim gözümüzün yaşına bakmaz. Bu kadar birliktelik, beraberlikler olmuştu, hep dağılmıştı. Ama bunu sonuna kadar, en iyi yere kadar getirdiğimize inanıyorum. Bütün oda başkanlarıma da teşekkür ediyorum. E, işlerinden biraz gelmek istemeyen de olsa önemli değil. O da geleceğine inanıyorum. Esnafın, sanayicinin, nakliyecinin, saç tüccarının, pazarcının, yemekçinin acı çektiği bir yerde günlük Düzce yedi sekiz tane otobüsün gittiği ağır sanayi bölgesinden ağır sanayinin geldiği nokta artık gözler önüne çıkmıştır. Kaçılacak hiçbir yer olmamıştır. İnsanlar da bize oy vermiş, yetki vermişlerdir. Bu yetkiyi de sonuna kadar kullanacağız. Ama bazı arkadaşlarımız bizim kullanmak istemese de bunu da önümüzdeki günlerde söyleyeceğiz. Biz bunu eylemle beraber ayın yirmi dördünde bütün dünyaya, bir tek Türkiye değil, bütün dünyaya bunu ispat edeceğiz. Biz ekmeğimize ne kadar sahip olduğumuzu, OYAK yönetiminin Ereğli'deki insanların gerçekten duyarlı olduğunu bu sefer Ereğli halkının göstermesini temenni ediyorum ve göstereceğine de inanıyorum. İnşallah hayırlara vesile olur. Ereğli'de yaşayan insanlar mutlu, huzurlu içinde olurlar. Vallahi Allah muvaffak etsin diyorum kazamızı artık.
Bir öncülük yaptı burada. Ereğli'de bir öncülük yaptı. Abilik yaptı. Bizler de onun yanında şey olarak, e, miğfer olarak, e, siper olarak esnafımızla beraber e, el birlik, elimizi taşın altına koyarak destekleyeceğiz. E, bunu Ereğli için yapacağız.
Şimdi başkanımızın biraz yaş itibarıyla biraz da sağlık sorunundan dolayı her yere gidemiyor. E gidemediği için biz de e, yönetim kurulu üyesi olarak diyelim, anladın mı? Biz görevi adlettik, üstümüze aldık. Devam ettiriyoruz. Önemli olan makamlar, mevkiler değil. Eğer icraat yaparsan, iş yaparsan, mücadele edersen makam sahibi olmuş olursun. Yoksa olduğun yerde oturup koltukta resim çektirmekle makam sahibi olmaz. Biz de mücadeleyi seviyoruz. Edeceğiz sonuna kadar mücadele. Yoksa e, bir art niyetimiz yok yani. Belediye başkanımız tam desteğini verdiğini beyan etti kendisi. E, eylem tarihinde bütün sivil, siyasi partileri gezeceğiz zaten pazartesiden itibaren. Sivil toplum örgütlerini gidemediklerimizi hepsini Ereğli'yi inşallah diyorum ben bir yirmi bin kişi e, bu yollarda Erdemir'in kapılarında bu yirmi bin kişinin Ereğli'nin sahibi olduğunu, Ereğli'de yaşayanların sahibinin olduğunu bir OYAK'a anlatmamız lazım. Tabii kendisi her türlü e, mücadeleye destek vereceğini söyledi. Yani yirmi dördünde e, geleceğine inanıyorum yani. Amaç Ereğli'deki e, Ereğli'de ekonomik çöküntünün durdurulması.
Yani altmış bin icranın, ondan sonra dokuz yüz elli kamyoncunun, altı yüz tüccarın, üç yüz sanayicinin, işte pazarındaki esnaf belli, esnaf kefaletteki çarşı esnafının durumu belli. Hayatından eğer biri memnun varsa biz zaten bunu yapmayalım. Ama hayatından memnun olan hiç kimse yok. Herkes muzdarip. Ereğli'de yirmi üç bin göç verilmiş. Ereğli ağır sanayi bölgesinden sekiz tane otobüs gidiyor Düzce'ye, işçi getiriyor çalışmaya. Bundan daha acı ne olabilir? Tabii istenmez olur mu? Yatırımlarını zaten kaydırıyor. Yatırım da isteniyor. Onu diyalog masasında e, Sayın Oyak yönetimiyle beraber görüşeceğiz. İstenmez olur mu? on bir bin sekiz yüzden beş bin sekiz yüz altmışa düşmüş işçi sayısı. İçeride özelleştirmenin özelleştirmesi yapılıyor. Bu hafta bak yedi tane daha ihale var. Ambarlar, kok, her tarafı özelleştiriyor adam acımasızca. Bulmuş böyle bir yer, istediğimi ben yaparım diyor kardeşim. E insanlar da ben bilmiyorum. Görüyorsunuz yani. Bunu inşallah salı günü bir radyo programına katılacağım. Orada söyleyeceğim.